İnşallah gelirim. Büyük
Selamun aleyküm. Benim sevgili can dostlarım, güzel arkadaşlarım, kanalımın değerli aboneleri, canlar. Canlar grubunun değerli canları. Bugün de İstanbul'umuzun farklı bir köşesinde av yapıyoruz. Şu an Çinekop avında.
Hangi grup? Hangi grup? Hangi grup?
Ömer'le yarışa girdik.
YouTube kanalına çekiyorum.
Bir o atıyor, bir ben atıyorum.
Serdar kardeşim maşallah çekti Çinekopu.
Ben aldım daha Ömer alamadı. Al bakayım sen. Atıyor mu canım?
Şu an Çinekop var.
3 tane oldu.
Karaköy İskele'deyiz. İstanbul'umuzun bu tarihi mekanında, bu otantik mekanında siz değerli canlara güzel bir görsel sunalım sevgili canlar. Bu mera hakkında biraz bilgi vereyim. Çünkü benim kanalımın özelliği bilgi, doğru paylaşım, anlık, güncel paylaşımdır ve natürel paylaşımdır sevgili canlar. Burası İstavrit ve çinekopuyla verimli olan bir mera sevgili canlar. Bu mevsimde şu an tarih verecek olursam 29 Ocak 2022 günlerden pazar akşam suyundayız sevgili canlar. Bu tarihlerde Karaköy'ümüz çinekop hareketliliği ve istavrit hareketliliğiyle verimli bir mera dedik. Bilgisi budur. Kurşun arkası çinekop yapar bu mevsimde. Sahte rapalayla ve kaşıkla kurşun arkası çinekop yapar ve çaparıyla de istavrit yapar sevgili canlar. Güzel istavrit verimi de var. Bakın görüyorsunuz arkadaşımız 1-2-1-2 istavrit alıyor sevgili canlar. Bu merayı özetleyecek olursak meranın dip yapısı biraz bozuk bir mera. Yani meranın acemisi dipte çok takım bırakma olasılığı yüksek. Çünkü meranın dibinde ilişken olayı dediğimiz ilişkenler var. Bakın arkadaşımız bir tane istavrit çekti ama istavrit maşallah sübhanallah lüfer gibi ölmeyi unutmuş. Böyle bir istavrit buradan da çıkabiliyor sevgili canlar. Yani şöyle yanına doğru gideyim. İstavrit değil maşallah. Abi maşallah bu ne balığı böyle ya?
İstavrit ya.
Bu nasıl bir istavrit abi?
Eşek.
Eşek istavrit. 30 santimlik istavrit. İşte görüyorsunuz İstanbul Boğazımızın, Galata'mızın güzelliği bu. Böyle bir porsiyonluk istavrit de gelebiliyor. Bunu da siz değerli canlara, hobidaşlarıma göstermiş olalım sevgili canlar. Ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın, denizsiz kalmayın. Bu tarihi yarımadada, İstanbul'umuzun bu güzel köşesinde herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Ve ne diyoruz? Canlar, destek olun kanalımıza. Yaptığımız emek boşa gitmesin. Çünkü bizim yaptığımız emeğe ancak siz ulaşırsanız bir anlam kazanıyor. Bir amaca ulaşmış oluyoruz. Paylaşımımız anlam kazanıyor sevgili canlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve sizlere paylaşımlarımı güncel, anlık, taze olarak yapmaya devam edeceğim İnşallah. Bende kalın, balıksız kalmayın. Bir dahaki olumlu, güzel, farklı bir merada, balıklı bir merada, sağlıklı bir günde görüşebilmek ümidiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Seviyorum sizleri sevgili canlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek ümidiyle.